Sultanım, ah sultanım. Yüzünü gördüm, elini tuttum, gözlerine baktım. Yıldızları yorgan yapıp sokağında yattım. Şimdi evimdeyim, köyünde değil. Yani ki arada yol, arada uzaklık, arada dünya var. Büyüyüp büyüyüp kalbimizi dağlayan bir hasret var. Sende beni benden alan, başkası yapan, başkalaştıran bir şey var. Bende gittikçe derinleşen, gittikçe büyüyen pişmanlık var. Sensin, sultansın, iyi ki varsın.
Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem, bağlatma gelem gelem. Yarama boşa melhem sürme kâr etmez dost. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem, bağlatma gelem gelem. Yarama boşa melhem sürme kâr etmez dost.
Ne yapacağız? Bir tane. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan
Bizim yapmış olduğum günahlardan
ben pişmanım.
ben pişmanım.
Keşke yapmasaydım.
Keşke yapmasaydım.
İnşallah
İnşallah
bir daha ben yapmayacağım.
bir daha ben yapmayacağım.